Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde AYT konularına devam ediyoruz. Gaz kanunları. Gaz kanunlarının içerisinde Boyle-Mariotte kanunu, Gay-Lussac kanunu ve Charles yasası hakkında bilgiler vereceğiz. Önce Boyle-Mariotte kanunu açıklayalım. Pistonlu bir kapta bulunan bir gazın miktarı ve sıcaklığı sabit iken hacmi değiştirilebilir. Bu durumda hacim arttırılırsa gazın basıncı azalır, hacim azaltılırsa gazın basıncı artar. Mol sayısı ve sıcaklığı sabit olan bir gazın basıncı ile hacmi ters orantılıdır. İdeal gaz denklemi PV eşittir nRT idi. Burada mol sayısı ve sıcaklık sabit alındığında nRT değeri de sabit olur. Bu durumda PV çarpımı sabittir diyebiliriz. Demek ki basınç arttığı zaman hacim azalır. Yani basınçla hacim ters orantılı. Bunu iki hal için yazar isek P1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı V2 ilişkisini yazabiliriz. Eğer sabit sıcaklıkta mol sayısı değişecek olursa sabit olan nRT değeri de değişir. Bu durumda mol sayıları grafiğe bakılarak karşılaştırılabilir. Örneğin yandaki grafik sabit sıcaklıkta farklı mol sayıları ile elde edilmiştir. Sabit sıcaklıkta mol sayısı büyük olduğunda PV değeri de büyük olur yorumunu yapabiliriz. Demek ki PV çarpımı mol sayısıyla doğru orantılıdır. Demek ki mol sayısı büyükse PV çarpımı da büyük olur diyoruz. Buna göre grafiğe baktığımızda P3 çarpı V3 değeri en büyük olduğundan dolayısıyla N3 mol sayısı en büyük olur. Ve de P1 çarpı V1 değeri yine grafikten bakıyoruz. En küçük olduğundan N1 mol sayısı da en küçük olur. Buna göre mol sayılarını karşılaştırdığımızda N3 büyüktür N2, o da büyüktür N1 şeklinde karşılaştırma yapabiliriz. Yine arkadaşlar bu sefer mol sayısı sabit alındığında sıcaklık değiştirilecek olursa yine sabit olan nRT değeri de değişir. Yani bu durumda da PV çarpımı T ile doğru orantılı olur. T artarsa sıcaklık, PV çarpımı da artar yorumunu yapabiliriz.
Buna göre grafiği incelediğimizde P3 V3 değeri en büyük olduğundan T3 sıcaklığı en büyük olur. P1 çarpı V1 değeri en küçük olduğundan da T1 sıcaklığı en küçük olur. Bu duruma göre sıcaklıkları karşılaştırdığımızda T3 büyüktür T2, o da büyüktür T1 şeklinde ifade edebiliriz. Hemen örnek sorumuza bakarsak, buna göre diyor C3H4 gazı kaç gramdır? Evet, şimdi grafikte örneğin 0,6 ile 4,48'i alalım. Bu noktayı alalım. Hemen ideal gaz denklemini yazdığımızda PV çarpımı eşittir nRT diyoruz. Yerlerine koyduğumuzda 0,6 çarpı 4,48 eşittir N. R yerine 22,4 bölü 273 çarpı 546 yazıldığında mol sayısını 0,06 mol olarak buluyor. Bize gram istediği için C3H4'ün mol kütlesi 40 gramdır. 1 molü 40 gramdır. Dolayısıyla 1 molü 40 gramsa 0,06 molü kaç gramdır diyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 2,4 gram olarak bulmuş oluruz. Evet, grafik yorumlarına baktığımızda eğer sıcaklık ve mol sayısı sabit alındığında grafiğimiz basınçla hacim ters orantılıydı. Grafik şekildeki gibi olur. PV çarpımı ise eğer N ve T sabitse arkadaşlar PV çarpımı da sabit olur diyoruz. Aynı şekilde yine sıcaklık ve mol sayısı sabit iken PV çarpımı da sabittir diyoruz. Eğer farklı sıcaklıklarda PV ilişkisi çizildiği zaman grafikte baktığımızda şuradan mol sayısı sabit verilmiş. Biz hacmi de sabit alıp iki grafiği de kestirelim. Kestiği noktalardan basınçları tespit edelim. Burası P2 diyelim. Diğerine de P1 diyoruz. Görüldüğü gibi P2 P1'den büyük oluyor bu durumda. P2 P1'den büyük oluyor. Tabi burada V'yi de sabit alıyoruz. P2 P1'den büyükse T2 de T1'den büyük olur diyebiliriz. Yine farklı mol sayılarında PV ilişkisine baktığımızda ise arkadaşlar burada T sabit, Yine aynı şekilde buradan bir sabit nokta aldığımızda yine V'yi sabit olarak aldığımızı düşünelim. İki grafiği kestirdiğimizde basınçlarını tespit ediyoruz. Burası P2. Evet. Burası da P1 diyoruz. Yine basınçlarını karşılaştırdığımızda P2 büyüktür P1 olur. Basınçla da mol doğru orantılı olduğu için P2 P1'den büyükse N2 de N1'den büyük olur diyebiliriz. Evet, örnek sorumuza bakar isek sabit sıcaklıkta bir gazın 38 santimetre civa basıncında hacmi 300 santimetre küp verilmiş. 2 atm basınçta hacmi kaç santimetre küp olur diyor. Burada hemen basınç birimlerini eşitlemek için 38 santimetre civa 0,5 atm olur. 76'ya böldüğümüzde, çünkü 1 atm 76 santimetre civa idi. Buradan 0,5 atm olur. Hemen basınç hacim ilişkisini yazdığımızda, formüllendirdiğimizde P1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı V2 yazılabilir. Buradan 0,5 çarpı 300 eşittir 2 çarpı V2'den V2'yi 75 santimetre küp olarak bulmuş oluruz. Evet, bir diğer kanunumuz Gay-Lussac kanunu, basınç sıcaklık ilişkisi. Miktarı ve hacmi sabit tutulan bir gazın basıncı ile sıcaklığı doğru orantılıdır. Yine ideal gaz denklemine göre P bölü T eşittir N bölü R, NR bölü V. O da eşittir sabit yazılabilir. Burada sıcaklık birimi Kelvin olduğundan basınç sıcaklık grafiği çizildiği zaman grafiğin başlangıç noktası 0 Kelvin dereceyi gösterir. Eğer santigrat derece olursa sıcaklık birimi 0 Kelvin sıcaklığı eksi 273 santigrat dereceye eşit olduğundan başlangıç noktası eksi 273 santigrat derece alınmış olur. Bu duruma göre P1 bölü T1 eşittir P2 bölü T2 ilişkisi yazılabilir. Evet, grafik yorumlarına geçtiğimizde arkadaşlar, sabit hacimde bir gazın basınç mutlak sıcaklık grafiği şekildeki gibi olur. Mol sayısı ve hacim sabit alındığında basınçla mutlak sıcaklık doğru orantılıdır. Evet.
Yine farklı mol sayılarındaki bir gazın basınç mutlak sıcaklık grafiği ise evet şu şekilde bakabiliriz. Hacim sabit. Buradan da yine T'yi de biz eşit kabul ettiğimizi düşünelim. Sabit aldığımızı düşünelim her üç hal için. Kestirdiğimizde ve basınçlarını tayin ettiğimizde bakın burası P1, burası P2, evet, burası da P3'e karşılık gelir. Basınçları karşılaştırırsanız P1 büyüktür P2, o da büyüktür P3 ilişkisini yazabiliriz. Dolayısıyla basınçla mol sayısı doğru orantılı olduğu için N1 büyüktür N2, o da büyüktür N3 şeklinde yorumlayabiliriz. Yine arkadaşlar sabit hacimde belirli miktardaki bir gazın sıcaklık basınç grafiğini incelediğimizde doğruyu uzattığımızda sıcaklık eksenini 273 santigrat derecede kestiğini görüyoruz. Bu eksi 273 santigrat derecede hiçbir gaz yoktur. Bu yorumu da bu şekilde yapabiliriz. Bu A noktasına mutlak sıfır noktası denir. Ya da 0 derece Kelvin'i gösterir. 0 Kelvin dereceyi gösterir. Yine arkadaşlar hacmi sabit tutulan bir gazın mol sayısı değiştirildiği zaman P bölü T eşittir NR bölü V değeri de değişir. Mol sayısı büyük olduğunda, yani N büyük olduğunda P bölü T değeri de artar. Büyük olur. P bölü T değeri yani eğim büyük olanın, eğimi büyük olanın mol sayısı da büyük olur. Dolayısıyla grafiği incelediğimizde N3 büyüktür, N2 büyüktür, N1. Bunu şu şekilde de yorumlayabiliriz. Örneğin şuradan bir sıcaklık birim seçilerek 3 grafiği de kestirdiğimizi düşünelim. Evet. Burası P3 diyoruz. P3. Burası P2'ye karşılık gelir. P2. Burası da P1'e karşılık gelir. Bu durumda basınçlarını karşılaştırdığımızda P3 büyüktür P2, o da büyüktür P1 ilişkisi olduğunu görüyoruz. Basınçla da mol sayısı doğru orantılı olduğu için N3 büyüktür N2 büyüktür N1 şeklinde yorumlayabiliriz. Yine farklı şekilde arkadaşlar mol sayısı sabit tutulan gazın eğer hacmi değiştirilirse sabit olan bakın P bölü T eşittir NR bölü V değeri de değişir. Hacmi büyük olduğunda P bölü T değeri küçük olur. Demek ki hacim arttığında P bölü T değeri küçülür. P bölü T değeri yani eğim büyük olanın hacmi küçük. Dolayısıyla V1 V2'den büyük, o da V3'ten büyüktür yorumunu yapabiliriz. Evet, bir örnek soruya bakalım. Sabit hacimli bir kapta 27 derecede basıncı 3 atm olan gazın 127 santigrat derecede basıncı kaç atm? Önce santigrat dereceleri Kelvin'e çeviriyoruz. T1 300 Kelvin, T2 400 Kelvin. Formülde yerine koyduğumuz zaman 3 bölü 300 eşittir P2 bölü 400. İçler dışlar yapar isek şuradan sıfırları götürdüğümüzde 3'ler de sadeleşir. Dolayısıyla P2 eşittir 4 atm olarak bulmuş olduk. Bir başka soru. Yine hacim sabit. 27 derecede dediğine göre bunu hemen Kelvin'e çevirelim burada arkadaşlar. 300 Kelvin eder. 300 Kelvin'de ve 1 atm basınçta helyum gazı bulunuyor. Sıcaklık 627 santigrat dereceye çıkarılıyor. Hemen buradan da Kelvin'e çevirirsek 900 Kelvin eder. Evet, 900 Kelvin. Dolayısıyla bu sıcaklıkta basınç ne olur şeklinde soruyor. Hemen grafiği formüllendirdiğimizde, yani basınçla sıcaklık ilişkisini kurduğumuzda P1 bölü T1 diyoruz. Hemen 1 bölü 300 eşittir. Evet. P2'yi bilmiyoruz. Basınç soruluyor. T2'de 900 Kelvin. Buradan 300 ile 900'ü sadeleştirdiğimizde burada 3 kalır. İçler dışlar yapar isek P2 basıncı eşittir 3 atm olarak bulmuş olur. Bir başka soru. 273 santigrat derecede bir miktar gaz sabit hacimli bir kapta. Sıcaklık 819 dereceye çıkarılıyor. Buna göre son basıncın ilk basıncı oranı kaçtır? Hemen sıcaklıkları Kelvin'e çeviriyoruz. Birincisi 546 Kelvin olur. İkincisi 1092 Kelvin olarak bulunmuş olur. Hemen formülü yazdığımızda P1 bölü 546, P2 bölü 1092. Sadeleştirdiğimizde bu ikisini 2 olur burası, burası 1 olur. İçler dışlar çarpımı yapar isek P2 bölü P1 2 ATM olarak bulmuş olduk. Evet, üçüncü yasamız Charles yasası. Burada da arkadaşlar hacim sıcaklık ilişkisini kullanıyoruz. Yine miktarı ve basıncı sabit tutulan, yani mol sayısıyla hemen miktar ve basınç P sabit tutulan bir gazın basıncı ile sıcaklığı doğru orantılıdır. Burada basınç düzeltelim. Hacmi ile sıcaklığı doğru orantılıdır. Çünkü basınç sabit burada. Yani V ile T doğru orantılı diyoruz. Bir daha tekrarlayalım. Charles yasasında demek ki miktarı ve basıncı sabit. Bakın basınçla mol sayısıyla basınç sabit. Tutulan bir gazın hacmi ile sıcaklığı doğru orantılı. Yine ideal gaz denklemini düşündüğümüzde V bölü T eşittir NR bölü P, o da eşittir sabit. Bunu iki hal için yazarsak V1 bölü T1, V2 bölü T2 ilişkisini yazabiliriz. Eğer sabit basınçlı ve ideal pistonlu bir kap ise sabit basınçlı kapların özelliği bildiğimiz gibi üzerinde ideal olduğu varsayılan bir piston bulunduruyor. İdeal pistonun özelliği sürtünmesiz, ağırlıksız ve sızdırmasız olmasıdır. İdeal pistonlar basıncı arttıracak herhangi bir faktör oluştuğunda basıncın değişmemesi için kendiliğinden hacmi arttıracak şekilde hareket eder. Bu birincisi, bunu unutmayalım. Demek ki ideal pistonlar eğer basıncı arttıracak herhangi bir faktör oluştuğu zaman basıncın değişmemesi için, yani sabit kalması için kendiliğinden hacmi arttıracak şekilde hareket eder. Eğer ideal pistonlar basıncı azaltacak herhangi bir faktör oluştuğunda ise basıncın değişmemesi için kendiliğinden hacmi azaltacak şekilde hareket eder. Bu iki durumu özellikle göz ardı etmeyelim. Evet arkadaşlar, sabit basınçlı bir gazın hacim mutlak sıcaklık grafik ne demiştik? V ile T doğru orantılıdır demiştik. Dolayısıyla grafiğimiz bu şekilde olur. Tabii mol sayısı ve basınç sabit alınıyor.
Sıcaklığın birimi yalnız burada Kelvin. Eğer santigrat derece verilirse o zaman da grafiği uzattığımızda eksi 273 santigrat derecede kestiğini söyleyebiliriz. Farklı basınçlarda bir gazın hacim mutlak sıcaklık grafiği ise şekildeki gibi çizilebilir. Buraya baktığımızda arkadaşlar hacimle sıcaklık arasındaki grafiğe, evet, değişik basınçlarda çizilmiş farklı. Burada basınçları karşılaştırabilmemiz için grafik üzerinde şöyle bir işlem yapabilirsiniz. Mol sayısı zaten sabit verilmiş. Biz sıcaklığı da sabit alalım her 3 koşul için. T'yi de sabit aldığımızda 3 grafiği kestirelim ve basınçlarını bulalım hemen. Hacimlerini pardon. Burası V1 olur. Evet. Burası V2 olur. Burası da V3 olur. Şimdi bu durumda hacimlerine baktığımızda V1 büyüktür V2, o da büyüktür V3 ilişkisi olduğunu görebiliriz. Hacimle de basınç ters orantılı olduğu için basınçlar arasındaki ilişkide P1 küçük P2, o da küçük P3 şeklinde yazabiliriz. Bu aşağıdaki grafikte ise arkadaşlar doğrunun kestiği nokta eksi 273,15 santigrat dereceyi gösteriyor. Bu noktada gaz hacminin sıfır olması gerekir. Ancak gazlar bu sıcaklığa gelmeden sıvı hale geçer ve eksi 273,15 santigrat dereceye mutlak sıcaklık denir. Buradaki A noktasına mutlak sıfır noktası da denmektedir diyor. Yine arkadaşlar basıncı sabit tutulan gazın mol sayısı eğer değiştirilirse bu durumda V bölü T eşittir NR bölü P değeri de değişir. Mol sayısı büyük olduğunda ya da arttığında V bölü T değeri de artar yorumunu yapabilir. Buna göre aşağıdaki grafikteki mol sayılarının karşılaştırılabilmesi için grafikteki doğruların eğimleri karşılaştırılmalıdır. Eğer mol sayısı payda yani üstte olduğundan mol sayısı arttıkça yani n arttıkça V bölü T değeri de artar diyor.
Buna göre de grafikte mol sayılarını karşılaştırdığımızda N3 büyüktür N2, o da büyüktür N1 şeklinde yazabiliriz. Bunu grafikten de bulabiliriz arkadaşlar. Buradan sıcaklık bir birim seçilerek 3 grafikte kestirildiğinde hemen buradan V3 olur burası. Burası V2. Evet, burası da V1'e karşılık gelir. Hacimlerini karşılaştırdığımızda V3 büyüktür V2, o da büyüktür V1 şeklinde yazabiliriz. Hacimle mol sayısı doğru orantılı olduğu için N3 büyüktür N2, o da büyüktür N1 ilişkisi vardır diyebiliriz. Yine bir başka koşulumuz şöyle olabilir. Mol sayısı sabit tutulan gazın basıncı değiştirilirse bu sefer yine ideal gaz denkleminde arkadaşlar V bölü T eşittir NR bölü P değeri de değişir. Basınç büyük olduğunda, yani basınç arttığında V bölü T değeri küçülür. Bunu unutmuyoruz. Yine grafiğe baktığımızda doğruların eğimleri karşılaştırıldığında basınç paydada, yani altta olduğundan basınç arttıkça sabit sayının değeri küçülür. Demek ki V bölü T değeri, yani eğimi büyük olanın basıncı küçüktür. Dolayısıyla P1 büyüktür P2, o da büyüktür P3 ilişkisini yorumlamış oluruz. Örnek sorumuza bakalım. Miktarı sabit olan bir gazın 0 derecede hacmi 80 mililitredir. Yine aynı basınçta bu gazın 273 santigrat derecede hacmi kaç mililitredir diye soruyor. Önce santigrat dereceleri Kelvin'e çeviriyoruz. 273 Kelvin, diğeri de 546 Kelvin olur. Formülümüzü yazdığımızda V1 bölü T1, V2 bölü T2. 80 bölü 273, V2 bölü 546. Sadeleştirmelerimizi yaptığımızda hacmi 160 mililitre olarak bulmuş oluruz. Evet arkadaşlar, şimdi mutlak sıcaklığın gazların yayılma hızına, yani difüzyon hızına etkisini de şu şekilde ifade edebiliriz. Biliyorsunuz kinetik enerjinin iki tane formülü var. 1 bölü 2 mv kare, bir de 3 bölü 2 kt. Bu ikisini birbirine eşitlediğimizde Evet, V ile yani yayılma hızıyla mutlak sıcaklığın karekökü orantılı olduğunu görüyoruz. Yani V orantılıdır karekök içinde T ile. Bu ilişkiyi unutmuyoruz. Örneğin bunu şöyle yorumlayabiliriz. Mutlak sıcaklığı iki katına çıkan gazın difüzyon hızı kök 2 katına. Mutlak sıcaklığı 4 katına çıkan gazın da yayılma hızı yine difüzyon hızı 2 katına çıkar diyebiliriz. Yine bir gazın farklı sıcaklıklarda yayılma hızlarını karşılaştırmak için de yine T1 sıcaklığında yine buradaki formülleri yazar isek 1 bölü 2 mv1 kare eşittir 3 bölü 2 KT1 yazabiliriz. T2'de ise 1 bölü 2 mv2 kare 3 bölü 2 K T2. Bunları birbirine oranladığımızda şu formüle ulaşırız. V1 kare bölü V2 kare eşittir T1 bölü T2. Her iki tarafın karekökünü alır isek, evet, kareler karekökü kaldırır. Buna göre V1 bölü V2 eşittir karekök içinde T1 bölü T2 ilişkisini kurabiliriz. Yine sabit sıcaklıkta eğer gazların yayılma hızını hesaplamak istiyorsak bu durumda da yine 1 bölü 2 mv kare eşittir 3 bölü 2 RT'den buradaki M mol kütlesi olarak alıyoruz. V'yi hız olarak. Evet, R ideal gaz sabitiydi. T de mutlak sıcaklık. Düzenlediğimizde bu formülü V eşittir karekök içinde 3 çarpı RT bölü MK formülünü yazabiliriz. Şimdi bununla ilgili bir örnek soru yapalım beraber. 227 santigrat derecedeki metan gazının difüzyon hızı kaç metre bölü saniyedir? Burada R'yi veriyor 8 Joule bölü Kelvin olarak. Karbon 12, hidrojen 1. Hemen bu formülü kullandığımızda arkadaşlar, evet, V eşittir 3 RT bölü MK formülünü kullanıp yerlerine yazdığımızda verilenleri 3 çarpı 8 çarpı 500 bölü 16 çarpı 10 üzeri eksi 3. Buradaki 10 üzeri eksi 3 biliyorsunuz CH4'ün mol kütlesi 16 gram olduğu için bunu kilograma çeviriyoruz. 16 gramı kilograma çevirmek için 1000'e bölüyoruz. Yani 10 üzeri eksi 3 getirmiş oluyoruz. Bu işlemi yaptığımızda 866 metre bölü saniye olarak bulmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.